iki bin yirmi bir sezonu şampiyonu Şanlı Beşiktaş. Ulan adam bir şampiyon oldu, çam ağacına dönmüş, şuna bak ya. Kıskanma oğlum kıskanma, sen de atsaydın altı yedi tane gol sen şampiyon olsaydın. Yani sen şampiyon olsaydın böyle çam ağacına dönmeyecektin ha? Ulan ben bir kere bir şampiyon olsaydım var ya neler neler yapacaktım. Aklınıza hayalinize gelmeyecek şeyler yapardım. Bu sene de olamadık ya. Üstüne üstlük ikinciliği de verdik. Lan oğlum ikincilik kaçtı diyorsun da ben kıl payı şampiyonluğu kaçırdım averajı, onu ne yapacağız? Ya kardeşim ben zaten biliyordum şampiyon olamayacağımı. Her seferinde Beşiktaş bizi ümitlendirdi, yenildi, kaybetti, berabere kaldı. Ya biz ne yapalım? Beyler onların hepsi lige zevk vermek içindi. Yani ben şimdi koparsaydım gitseydim puan tablosunda zevksiz zevksiz maçlar olacaktı. Ya bırak, senin maçta penaltı olmasaydı ben şampiyon oluyordum. Sen eh şampiyon oluyordun. Bak oğlum terbiyesizlik yapma, bozuşuruz he. Lan oğlum sakin ol, bırak boş ver ya. O değil de beyler, siz puan kaybetseydiniz ben de puan kaybedecektim. Gücüne güç katmaya geldik. Neyse Allah'tan Fenerbahçe olmadı. Ben istesem de olamıyorum zaten. Garibanın yüzü gülür mü be?